Cemaatle namazı <clears throat> yine efendim şeytanın en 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 uğraş verdiği konulardan bir tanesi. Sana Efendimizin bir rivayeti var. Sahih rivayet bunlar yani. Ne yapsam diyor, çağırsam efendime söyleyeyim insanları namaz kıldırsam, birini imam tayin etsem, namaz kılsa, sonra elinde tutuşturulmuş ateş olan insanlarla birlikte çıksak diyor. Namaz kılmayan, sabah namazına gelmeyenlerin evini keşke böyle istedim diyor. Hememtu. Efendim yaksak diyor. Ne lüksünüz var ya diyor. Yani sabah namazını camiye gitmeyeceksin. Kalkmayacaksın vesaire. Arkadaşlar şartları zorlayalım. Bugün en azından yatsıyı şimdi Allah'ın izniyle efendim eda ettikten sonra ikram olacak. Değil mi? Ondan sonra efendime söyleyeyim yatsıyı kılacağız. Ondan sonra istediğinizi yapabilirsiniz derken eve gidip yani film izleyin falan da demiyorum. İstediğinizi yapabilirsiniz derken yani efendim boş konuşmamaya çalışın. Tesbihatla uyumaya çalışın. Ama sabah namazına mutlaka camiye gitmeye çalışın. Çünkü Efendimizin öyle ifadesi var yani. İki rivayeti topladığımızda bütün geceyi namazla geçirmiş gibi bir eylem içerisine giriyoruz.